Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Excel'i kullanırken Excel'in çok bilinmeyen bir özelliğini gelin beraberce işleyelim. Elimizdeki bir tablo var arkadaşlar. Bu tabloda bakın temsilcilerin bölge bölge temsilcilerin yapmış olduğu satışlar var. Örneğin Ocak'tan Aralık'a kadar olan kısım iki bin on beş satışları ve benzer şekilde de aynı yan tarafa da iki bin on altı satışları var. Şimdi bu liste oldukça uzun olduğu için tek ekranda bunu takip etmek ve kontrol etmek oldukça zor. Buradaki amacımız, yapmak istediğimiz olay bu tabloları toplamlarını aldırmak. Öncelikle buralara bunların toplamlarını aldırmak ve genel toplamları aldırmak. Daha sonra da bunları veri menüsündeki gruplandır özelliğini kullanarak da daha basit, daha sade nasıl gösteririz, nasıl kullanırız bununla ilgili bir örnek yapalım. Öncelikle buradaki değerlerin toplamlarını aldırmamız gerekiyor. Yani Marmara bölgesinin satış toplam toplamlarını buraya aldıracağız. Örneğin Şubat, Mart ve Nisan gibi diğer ay toplamlarını da aldıracağız. Burada arkadaşlar toplam almak için kullanabileceğiniz farklı yöntemler var. Tek tek yapabilirsiniz. Yani eşittir topla diyerek parantez açıp buradaki aralığı taradıktan sonra parantezi kapatıp Enter'a basabilirsiniz. Bunu yana doğru çekerek tek tek buldurabilirsiniz. Birinci yöntem bu olsun. Bakın ikinci yöntem, buradaki değerleri örneğin şöyle seçerek alta kadar seçip toplam aldırabilirim. Giriş sekmesinden otomatik toplama basıp aldırabilirim. Üçüncü yöntem ise buradaki aralığı bakın şöyle seçip direkt buradan toplam aldırabiliriz. Bunu yana doğru çoğaltabiliriz veya direkt buradan toplamı otomatikman basıp bunu yana doğru çekebiliriz gibi beş altı farklı yöntemle buradaki toplam değerleri aslında alınabilir. Tabi burada arkadaşlar bakın bunlar nereden nereye gelmiş? B on birden Z on bire kadar gelmiş. Bunları silelim. Çünkü bu toplamları aldıracağız. Geri alalım hatta yaptıklarımızı. Toplam aldırmada belki de en kolay yöntem, en pratik yöntem bakın şu. Tabloyu tamamını görmeniz için küçülttüm. Tablonun tamamını seçiyoruz. Birinci aşamamız bu bakın. Daha sonra giriş sekmesindeki bul ve seçe geliyoruz. Buradan özel git ifadesine bir kez tıklayıp boşluklar ifadesini seçiyoruz. Boşlukları seçtikten sonra tamam dediğinizde arkadaşlar tablonuzdaki sadece boş hücrelerin seçildiğini görürsünüz. Bundan sonra yapmanız gereken tek şey gelip buradaki otomatik toplam düğmesine bir kez basmak. Bakın buna bastığınızda toplam değerlerinizin direkt geldiğini görürsünüz. Gayet basit bir şekilde bakın toplamı bulduk. Kontrol edelim.
Bu değer buranın toplamı doğru. Şuradan geri düğmesine basarak onaylayalım. Bu değer buranın toplamı, bu da doğru. Bu değer de buranın toplamı, bu da doğru. Yandaki toplamların yıl toplamlarına bakalım. Bakın buraya geldim. Bu da doğru. Mavi şerit bakın burası. Şuradan geri düğmesiyle onaylayalım. Yana doğru gittiğinizde burayı da örneğin şurayı kontrol edelim. Evet, bunlar da doğru. Toplam aldırmada belki de en kolay ve en pratik yöntemlerden bir tanesi budur. Tekrar yapayım. Bakın geri aldım yaptıklarımı. Tekrar hepsini geri alıyorum. Ve tabloyu tekrar şuradan geldim. Öncelikle tablonun tamamını seçiyoruz. Bul ve seç ifadesinden özel git diyoruz. Buradan da boşluklar ifadesini seçiyoruz. Boşlukları seçtikten sonra tamam dediğinizde tablonuzdaki boş hücreler seçiliyor. Ve otomatik toplam simgesi bir kez bastığınızda da bakın geri kalan hesaplama otomatik olarak yapılıyor.